Türk milliyetçiliğinin önemli sembollerinden biri olan kızıl elma nedir? Neyi başarırsak Kızıl Elmaya ulaşmış oluruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Kızıl Elması nedir? Hepsinin ve daha fazlasının cevabını bu videoda vermeye çalıştık. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca izlemek istediğiniz içerikleri ve bu video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Kızıl elma çok eski zamanlardan beri Türk hakimiyetini ve hedeflerini simgelemek için kullanıldı. Kızıl elma aslında bir ülküdür. Asla ulaşılamayacak ama hep peşinden koşulacak bir ülkü. Türk, Kızıl Elma'nın her zaman peşinden koşar. Onu elde etmek için canını dahi ortaya koyar ama hiçbir zaman elde edemez. Çünkü peşinden koşuldukça uzaklaşan, uzaklaştıkça değer kazanan bir şeydir. Çok mu karışık anlattık? Biraz daha basitleştirelim. Biraz önce söylediğimiz gibi Kızıl Elma Türk'ün hedefidir. Bu hedef mekana ve zamana göre değişiklik gösterir. Dolayısıyla Kızıl Elma da sabit bir hedef değildir. Mesela Orta Asya'da Çin'i fethetmek Metehan'ın Kızıl Elması'dır. İstanbul'da Bizans'ı yıkmak Fatih'in Kızıl Elması'dır. Çin sarayında imparatoru esir almak Kürşad'ın, Mohaç Ovası'nda Macar'ı silmek Süleyman'ın Kızıl Elması'dır. 1071'de Anadolu'yu Türklere açmak Alparslan'ın, 1919'da Türk'ün bağımsızlığını kurtarmak Mustafa Kemal'in Kızıl Elması'dır. Bu örneklere baktığımızda bahsettiğimiz isimler hedeflerine ulaşmış gibi görünüyor değil mi? Öyle görünüyor olsa da aslında durum öyle değildir. Mesela Fatih İstanbul'u aldıktan sonra durdu mu dersiniz? Ekranlarınıza gelen haritada Fatih'in İstanbul'u aldıktan sonraki fetihleri var. Kısaca bir bakmanızı tavsiye ederim. Yine Mustafa Kemal Lozan'dan sonra durdu mu dersiniz? Hayır. Aklı fikri Hatay'daydı. Daha sonra da Selanik'i almak istiyordu. Ama ne yazık ki ömrü vefa etmedi. Bunun örneklerini daha da çoğaltabiliriz. Ancak hem video çok uzun olur hem de yeterince anlaşılmıştır diye düşünüyorum.
Görüldüğü gibi Kızıl Elma'nın peşinden koştukça o sizden daha da uzaklaşır. Onu asla yakalayamazsınız. Her hedefin ardında başka bir hedef vardır. Fatih, İstanbul'u aldıktan sonra ben Kızıl Elma'ma ulaştım diyerek bırakamazdı. Çünkü bir sonraki Kızıl Elma Roma şehrinin fethiydi. Şahsen ben şöyle olsaydı böyle olsaydı diye tarih konuşmayı pek sevmem. Ama eğer Fatih'in ömrü Roma'yı almaya yetseydi emin olun Roma'nın fethi İstanbul'un fethini gölgede bırakabilirdi. Katılırsınız veya katılmazsınız. Bu benim düşüncem. Gelelim bugüne. Türkiye Cumhuriyeti'nin kızıl elması sizce nedir veya ne olmalıdır? 1950'den itibaren son 60-70 yılda neler yaptık? Kısaca bir üstünden geçelim. Stalin, Hitler'e karşı İkinci Dünya Savaşı'nı kazanmıştı ve tahmin edin gözünü nereye dikti? Evet, Boğazlar. Bu andan itibaren Kızıl Elma Boğazları korumakta artık. Türkiye hemen NATO'ya girebilmek için çalışmalar yaptı ve Kore'ye asker gönderdi. O zaman da hiç kimse bizim Kore'de ne işimiz var diye de sormadı. ABD bizi NATO'ya almak hususunda ilk başta isteksizdi. Ancak Türk askerinin Kore'deki olağanüstü başarıları her şeyi tersine çevirdi ve Türkiye NATO'ya girebildi. Sovyetler bundan tabii ki rahatsızdı. Ancak yapabilecekleri pek de bir şey yoktu. Bugün bazı çevrelerde NATO'yu küçümsemeye çalışanlar var ama onlara itibar etmeyin. Türkiye'nin o dönemki askeri teknolojisini ve ekonomisini düşünürseniz NATO olmadan Sovyetler karşısında yapabileceğimiz tek şey şehit vermek olurdu. Onlara karşı koyabilecek gücümüz yoktu. Devam edelim. Tüp, yağ, şeker kuyruklarını duymayanınız var mı? Hiç sanmıyorum. Kıbrıslı Rumların Türk köylerini basıp kadın, çocuk demeden katlettiği haberleri o dönemlerde bağrımıza düşen kor ateş gibiydi. Türkiye Ayşe'yi tatile çıkardı. Siyasi ve ekonomik baskılara rağmen. Nihayet Kıbrıs'ta bağımsız bir Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla bu hedef de gerçekleştirilmiş oldu. Müttefikimiz olan ABD bu harekat yüzüne Türkiye'ye böyle bir ekonomik ambargo uyguladı ki işte tüp kuyrukları o şekilde ortaya çıktı. Ama olsun. Daha fazla Türk kıyımına engel olundu ya. Varsın kuyrukta oluversin.
Sonlara doğru gelelim. Güneyimizde bağımsız bir PKK, PYD terör devletinin kurulmasını ister miydiniz? Afrin, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve basına yansımayan onlarca operasyon ve harekat. Bunların hepsi bugünümüzün kızıl elmasıydı. Güneyimizde bir terör devletinin kurulması her yönden bizim aleyhimize olacaktı. Türk devlet aklı buna müsaade etmemeliydi ve etmedi de. Yine Azerbaycan'dan bahsedelim. Karabağ'da Ermenilerin yaptığı Hocalı katliamını araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Video çok uzun olmayacak olsaydı ben kısaca bahsederdim. Ama belki başka bir videoda konuşuruz. Azerbaycan Türkleri için Karabağ bir kızıl elmaydı. İnatla, hırsla, ısrarla, azimle, gerek sosyal medyada, gerek yazılı ve görsel medyada her Azerbaycan Türk'ü ağzını açtığında Karabağ'a değinmeden geçmezdi. Nihayet emekleri karşılığını buldu, nasip oldu ve Karabağ alındı. Şanlı Azerbaycan'ın ulaştığı bu kızıl elma bizleri de en az onlar kadar sevindirdi. Onlara da buradan selam olsun. Allah yeni kızıl elmalar nasip etsin. Türk'ün siyaseti zordur, çetindir, kavgalıdır, gürültülüdür. Ama şunu söyleyebilirim ki kızıl elmanın siyaseti olmaz. Kim ki kızıl elma yolunda bir adım atarsa hangi partiden olduğuna bakmayın, arkasında durun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca izlemek istediğiniz içerikleri ve bu video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.